2025'te araba almak isteyenler dikkat. Fırsatlar büyük ama tuzaklar da pusuya yatmış bekliyor. Peki 2025'te araç almak gerçekten mantıklı mı? Hangi fırsatlar kaçmaz? Hangi hatalar cüzdanı ağlatır? Bugün bunları konuşacağız. 2025 ikinci el araç piyasası ne olacak? Düşüş mü? Yoksa uçuşa devam mı? Şu an araba almak mantıklı mı? Yoksa biraz daha bekleyelim mi? Kaçırılmayacak fırsatlar ve en büyük riskler neler? Bu videonun sonunda 2025'te araba alırken nelere dikkat etmen gerektiğini, hangi araçların daha avantajlı olduğunu ve piyasadaki en büyük tuzakları öğreneceksin. 2025 ikinci el araç piyasası ne olacak? İşte herkesin merak ettiği soru, fiyatlar düşecek mi? Son yıllara baktığımızda araç fiyatları roket gibi yükseldi. Ama 2025'te ne olacak? Uzmanlar ne diyor? Eğer ekonomik şartlar böyle devam ederse ikinci el araç fiyatlarında büyük bir düşüş beklenmiyor ama dalgalanmalar olabilir. SUV ve sedan fiyatları yüksek kalmaya devam edecek çünkü talep büyük. Elektrikli araçlar daha yaygınlaşacağı için bazı benzinli modellerin fiyatları sabit kalabilir. Peki ne yapmalı? Eğer 2025'te araba almayı düşünüyorsan piyasayı yakından takip etmek şart. Ekspertiz yaptırmadan araba almak gözün kapalı bungee jumping yapmaya benzer, sonu hiç iyi olmayabilir. Sence 2025'te araba fiyatları düşer mi? Yorumlarda fikrini paylaş. Araç almak için doğru zaman mı? Peki şu an araba almak mantıklı mı yoksa bekle de ucuzlasın taktiği mi işe yarar? Eğer acil ihtiyacın varsa iyi bir fırsat bulduğunda kaçırma. Çünkü fiyatların düştüğünü gören olmadı. Ama 2025'in ortalarına doğru yeni kampanyalar ve devlet teşvikleri gelebilir. O yüzden takipte kalmak önemli. En büyük ipucu? İlkbahar ve yaz aylarında ikinci el araç fiyatları genellikle artar. Kış aylarında ise daha uygun fiyatlar yakalayabilirsin. Peki sen olsan ne yapardın? Hemen alır mıydın yoksa biraz daha bekler miydin? Yorumlara yaz. Kaçırılmayacak fırsatlar ve büyük riskler. Fırsatlar, 2025'te bazı markalar sıfır araçlarda bomba gibi kampanyalar yapabilir. Elektrikli araç teşvikleri gelirse bazı modeller daha cazip hale gelebilir. Düşük kilometreli ikinci el araçlar, sıfır modellere gelen zamlar yüzünden daha çok tercih edilebilir. Büyük riskler. Bazı satıcılar fiyatları şişirebilir. Bu fırsat bir daha gelmez diyenlere dikkat.
Dolandırıcılık olayları artıyor. Özellikle internetten alım yaparken ekstra dikkat. Faiz oranları yüksek, kredi çekmeyi düşünüyorsan hesap kitap iyi yap. 2025'te araba almak isteyenler için tablo bu. Fırsatlar da var, riskler de. Ama en önemlisi doğru zamanda doğru aracı almak. Sence şu an araba almak mantıklı mı yoksa beklemek mi lazım? Yorumlarda konuşalım. Eğer bu video işine yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutma.